Genel olarak yaptıklarıyla dünyaya yön veren insanlar vardır. Yaptıklarıyla. Bu insanlar bilim insanlarıdır. Bilim insanları düşünür ama yaparak dünyaya ve insanlığa yön verirler. Bir de söyledikleriyle dünyaya yön verenler vardır. Söyledikleriyle. Bunlar da din adamları ve politikacılardır. Bilim insanları düşünür, yapar ve dünyaya yön verir. Ama din adamları ve politikacılar düşünür, söyler, dünyaya ve insanlığa yön verirler. Ne yazık ki söyledikleriyle dünyanın gelişimine olumlu yönde katkı sunan politikacılar, din adamları olduğu gibi söyledikleriyle dünyanın bugün içinde bulunduğu şiddete sebep olan din adamları ve politikacılar da vardır. Eğer dünyada vaaz ettiklerini yerine getiren din adamları ve vaat ettiklerini yerine getiren politikacılar olsaydı, bugün dünya çok daha güzel, barış içinde, mutluluk içinde, huzur içinde ve refah içinde olurdu. Ama ne yazık ki vaaz ettiklerini toplumun, insanlığın gelişimine, barışına, huzuruna katkı sunmaktan öte ayrışmalara neden olan nifakları sokan din insanları var. Ne yazık ki dünyanın barışına, huzuruna, mutluluğuna katkı sunmak yerine dünyanın birlik ve bütünlüğüne zarar veren, savaşları var eden, kendi küçük çıkarları için toplumları bölen, ayrıştıran politikacılar var. İşte burada bulunan bu topluluğun temel amacı artık vaaz eden ve vaat eden politikacılara inanan değil, gerçekten bu dünyanın, bu ülkenin kalıcı barışına, huzuruna, birlikteliğine, kardeşliğine emek verecek olan siyasi politikaları ve toplumsal hayata yön verecek fikir dünyasını geliştirmek için hizmet etmektir.